Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere Türkiye geneli yirmi dört saatlik hava durumu hakkında bilgi vereceğiz. Bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre hava sıcaklığının iç ve doğu kesimlerde iki ila altı derece artacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı, Karadeniz kıyı kesiminde mevsim normalleri civarında, diğer yerlerde mevsim normalleri üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor. Bölgelerimizde hava durumu ise şöyle. Marmara Bölgesi az bulutlu, zamanla güneydoğusunun yer yer parçalı bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Çanakkale en düşük on altı derece, en yüksek yirmi dokuz derece. İstanbul en düşük on beş derece, en yüksek yirmi dört derece. Kırklareli en düşük on üç derece, en yüksek yirmi sekiz derece. Kocaeli en düşük on altı derece, en yüksek yirmi dokuz derece. Ege Bölgesi az bulutlu ve açık, zamanla iç kesimlerinin parçalı bulutlu, öğle saatlerinden sonra Denizli ve Afyonkarahisar çevrelerinin kısa süreli ve yerel olmak üzere sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Afyonkarahisar en düşük on üç derece, en yüksek otuz bir derece. İzmir en düşük yirmi derece, en yüksek otuz dört derece. Manisa en düşük on yedi derece, en yüksek otuz beş derece. Muğla en düşük on yedi derece, en yüksek otuz iki derece. Akdeniz bölgesi az bulutlu ve açık, zamanla batısının iç kesimlerinin parçalı bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Adana en düşük on sekiz derece, en yüksek otuz dört derece. Antalya en düşük yirmi dört derece, en yüksek otuz üç derece. Hatay en düşük yirmi derece, en yüksek otuz bir derece. Isparta en düşük on altı derece, en yüksek otuz bir derece. İç Anadolu bölgesi az bulutlu ve açık, zamanla batısının parçalı bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Ankara en düşük on dört derece, en yüksek otuz bir derece. Yozgat en düşük dokuz derece, en yüksek yirmi yedi derece. Eskişehir en düşük on üç derece, en yüksek otuz bir derece. Konya en düşük on altı derece, en yüksek otuz iki derece.
Batı Karadeniz bölgesi az bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Bolu en düşük dokuz derece, en yüksek yirmi dokuz derece. Düzce en düşük on üç derece, en yüksek otuz bir derece. Sinop en düşük on dört derece, en yüksek yirmi derece. Zonguldak en düşük on dört derece, en yüksek yirmi bir derece. Orta ve Doğu Karadeniz bölgesi az bulutlu, doğusunun yer yer parçalı bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Bayburt en düşük beş derece, en yüksek yirmi üç derece. Tokat en düşük on derece, en yüksek yirmi yedi derece. Samsun en düşük on iki derece, en yüksek yirmi derece. Trabzon en düşük on dört derece, en yüksek on dokuz derece. Doğu Anadolu bölgesi az bulutlu, doğusunun parçalı bulutlu. Öğle saatlerinden sonra Kars, Ardahan, Iğdır ile Van ve Ağrı'nın doğusunun kısa süreli ve yerel olmak üzere sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Erzurum en düşük altı derece, en yüksek yirmi iki derece. Iğdır en düşük on dört derece, en yüksek yirmi yedi derece. Kars en düşük beş derece, en yüksek yirmi derece. Van en düşük sekiz derece, en yüksek yirmi üç derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu ve açık, doğusunun yer yer parçalı bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Adıyaman en düşük on dokuz derece, en yüksek otuz dört derece. Diyarbakır en düşük on beş derece, en yüksek otuz beş derece. Siirt en düşük on sekiz derece, en yüksek otuz iki derece. Gaziantep en düşük on sekiz derece, en yüksek otuz dört derece. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak günlük hava durumu videolarımızdan en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.